Selamünaleyküm.
Herkes sen burada.
Nasılsın abisin?
İyiyim abi.
Abi şey diyeceğim ben sana ya. Senin veresiye yazdığın defterin var galiba.
Abi dolu abi.
Defteri doldu vallahi.
Dolu abi.
İşten çıkıp da bildiğin, hiç veremeyenler, ücreti kapatamayanlar.
Abi bak ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Burada, burada var şu var bak yani.
Çalışıyordu. Şu an ücretsiz izne ayrıldı.
Ha.
Verme maçta.
Me- mecbur ayrıldılar değil mi onu?
Hı hı, mecbur ayrıldı.
Başka var mı abi?
O da inşaatçıydı. İnşaatta sektör tabii evli dört beş çocuğu var.
Sektör durunca evli, şey borcu da var.
Borcu var.
Ne zamandır ödeyemiyorlar abi?
Veremiyor da.
Bayağıdır ödeyemiyor.
Hadi ya.
Şey e, geliyorlar mı? Hala alışverişe devam ediyor mu yardım?
Ediyorlar tabii, ben veriyorum artık yani. Ek, ekmeğe falan veriyoruz yani. Para ol vermese yine vereceğiz ekmeğini, şunu, temel şeyleri veriyoruz.
Ha. Temel ihtiyaçlarını çıkaracaksın.
He. Normalde çalışsalar ödüyorlar. Bunlar şey düzgün insanlar.
Ama mecbur.
beş yüz.
Annesi annesi hasta, kronik hastası. yedi yüz elli milyon maaş alıyor, yedi yüz elli milyon annesi üç yüz elli milyon maaş. Eve giren bir milyar para.
Evet.
Bu bir kere bir ma.
Bir tane çocuğu var.
He. Kocası hapiste çıktı bunun. Dört çocuğu var kocası. Hiç, he, hiç maaş yok.
Dört çocuğu var. Sıfır maaş.
Maaş sıfır yok yani şimdi.
Hesabını çıkar versin abi ya. Bir çıkar abi istersen onlara. Bir bakalım onlara ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şey hesap makinesi şunu bir hesaplasana.
Al kurban.
Hı. Sen yaz abi. otuz üç beş yüz, dört yüz yirmi yedi beş yüz, o da iki yüz altı.
iki, sıfır, altı,
Dayı ben gidiyorum. Dayı.
dokuz yüz altmış yedi kurban.
dokuz yüz altmış yedi milyon. Kapat abi. Elimizden gel, Allah güç kuvvet versin. Elimizden geldiği zaman biz uğramaya çalışırız yani.